Bu gece tüm hesaplar benden. Bir kadeh alana bir omuz bedava. Bak nasıl da kandırıyor kendini, bir teselli ararken insan. Sussun telefonlar, uyudun mu diye soranlar, dokunmasın yalnızlığıma. Kimse bilmesin nerede ol.
Yeni rezilliklere yelken açacağım. Yeni gündemler yaratacağım. <laughs> Böyle oturmak bize göre değil. Değil. <laughs> Değil, sakinlik bize yaraşmaz.
Kız neşesi. Kız neşesi. Kız neşesi.
Hadi gidelim artık. Şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Hayat bizde, şöhret bizde, sizde ne var?
Hiç evlenmedim.
İyi olana da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu yapacağım. Telefonum sana açık.
Güzel
Yiğit niye yalnızsın? Oynasana.
Yoruldum ben.
Hadi oynayalım.
Yemek yemezler, romanlar böyledirler. Çalgısız yaşayamaz ölürler. İlle de roman olsun, ıslak çamurdan olsun.
Ya sen ne yapıyorsun?
O da Allah kuludur, her kim olursa olsun.
Çağrı sen de.
İlle de roman olsun, taştan çamurdan olsun. O da Allah kuludur, her kim olursa olsun.
Çağrı şöyle. Dur dur.
Allah Allah!
Al bir daha yap Allah aşkına. İkiniz de yap.
Oturdum bir tek başına sürmeler çektim kaşıma. Abi bizi çekemeyenler patlasın çatlasın kahrolsun inşallah.
Tamam çok güzel.
Allah Allah!
Kameralar oynamıyor. Ondan sonra sizin istediğinizi açtırıyor.
Efe peki değerlendirmen nasıl gün için?
Çok iyi, çok sardı. Bombayız.
Bir aynı pozisyonu alabilir miyim lütfen?
Gel gel, çağır. Hadi yürü.
Brandayı muşambayı yırttılar.
Tamam.
Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Kağıt gibi ama darılmam kocacığım. İnan ki sana kuma gitti.
Sen ne yapıyorsun?
Ortağımı bana yesin dolsun. Kana kana yırt onu kocacığım. Yırt onu yırt yırt.
İşte gönlümü, işte yoluna sereyim.
Ya abi ben böyle değil. Ya bu
Ya otistik misin?
İkizler hanım vardı.
Şöyle özgüvenin olacak.
With you, I'm feeling alive.
Aya benzer yüreğim. E doğal olarak ta dipteyim. Oğlum. Bak şöyle bir tane kare alacağım şöyle. Arkayla birlikte. Nasılsın Alkan?
İyiyim, sen nasılsın?
Eğleniyor musun?
Çok.
Gece olmuş yaylada kar yağayı yağayı. Yanımda ol ne olur gel gel silelim. Sensiz içim yanayı yanımda ol.
Üniversite kazanmış, müziği bulmuş, hoş bakmamış bana hoş bakarsın söyle kaç para. Tanıştım bebekte adı Natasha dedim uzatma topu. Cep kradım avukatım. İstediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Dubai, İstanbul, iş Bodrum'da. Kekem neredesin?
Sonra gelirim geri. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne?
Ya sen de söyle. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne?
Ne? Of benim kafam felaket oldu aşkım.
Ne? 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 Ne?
Kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Eksiliyor dostlar.
Tutarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar.